Ferdi Tayfur'un vasiyeti Marmaris Adliyesi'nde okundu ve aile fertlerinden Timur Turanbayburt ile Tuğçe Tayfur tarafından itiraz edildi. Tuğçe Tayfur, sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımda babasının yaptığı bağışların reklamının yapıldığını belirterek yeğenlerine sert eleştirilerde bulundu. Türk arabesk müziğinin önemli isimlerinden olan Tayfur, geçen Aralık ayında Marmaris'te rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı. Soğuk algınlığı teşhisiyle tedavi gördüğü Antalya'daki hastanede Ocak ayında hayatını kaybetti. İstanbul'a götürülen cenazesi Yeniköy Mezarlığı'nda defnedildi. Sanatçının noter huzurunda yazdığı vasiyeti Marmaris birinci Sulh Hukuk Mahkemesi'nde açıklandı. Duruşmaya Tayfur'un resmi nikahlı eşi Zeliha Tayfur Bayburt, çocukları Funda Bayburt, Tuğba Turan Bayburt, Emirhan Turan Bayburt, Timur Turanbayburt ve bazı akrabaları katıldı. Tuğçe Tayfur ise duruşmaya avukat aracılığıyla temsil edildi. Vasiyete göre Tayfur, Yalova ve İstanbul'daki bazı taşınmazlarını Darüşşafaka Cemiyeti, Türk Silahlı Kuvvetleri ve Lösemili Çocuklar Vakfı'na bağışladı. Diğer mal varlıkları ise çocuklarına, torunlarına ve resmi nikahlı eşine miras olarak bırakıldı. Beste, müzik ve telifli eserlerinin hakları Nilüfer Turan Bayburt'a verildi. Sanatçının vasiyetiyle ilgili olarak basın danışmanı ve yeğeni Şirin Gözalıcı sosyal medya hesabından açıklamalarda bulundu. Ancak paylaşımda büyük oğlu Timur Turanbayburt ve Tuğçe Tayfur'un adının geçmemesi dikkat çekti. Timur Turanbayburt ve Tuğçe Tayfur'un avukatı Eda Nur Türker Yıldız, müvekkillerinin vasiyetnamenin iptali için dava açtıklarını belirtti. Miras hukukuna göre mahfuz liste haklarının ihlal edildiğini savunan Yıldız, vasiyete itiraz ederek mal varlıklarına tedbir konulmasını ve kayyum atanmasını talep ettiklerini söyledi. Dava süreci kapsamında Nisan ayının son haftasında yeni bir duruşma yapılmasına karar verildi. Vasiyetin açıklanmasının ardından Tuğçe Tayfur, sosyal medya hesabından abisiyle bir fotoğraf paylaşarak yeğenlerine tepki gösterdi. Babasının tüm mal varlığını hayır kurumlarına bırakacağını savunarak vasiyetin tek başına yazılmış olamayacağını öne sürdü. Ailesinin babasının ölümünün ardından mirasla ilgili hızlı hareket ettiğini belirten Tayfur, henüz kırkı çıkmadan mahkemeye gidildiğini dile getirdi. Mirasın akrabaları arasında çıkar ilişkisine dönüştüğünü iddia eden sanatçının kızı, babasının mirasının bazı kişiler tarafından haksız yere üzerlerine geçirildiğini öne sürdü. Konuyla ilgili hukuki süreci takip edeceğini belirterek "Türk adaletine güveniyorum" ifadelerini kullandı.